Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Ben Azra öğretmen. Nasılsınız? İyi misiniz? Geçen haftaki videoda sorduğumuz bilmecenin cevabını bulabildiniz mi acaba? İsterseniz bilmeceyi bir hatırlatayım mı size? Her yerde resmi var, kalbimizde yeri var. Bilmecemizin cevabı çocuklar Atatürk idi. Evet. Peki çocuklar, bu haftaki videomuzun konusunu merak ediyor musunuz? O zaman hemen konumuza geçelim. Bu haftaki uzaktan eğitim videomuzun konusu çocuklar, iletişim araçları. İsterseniz bunun hakkında biraz sohbet edelim. Çok eskiden çocuklar hiçbir iletişim aracı yokken insanlar birbirleriyle dumanla haberleşirlermiş. Yani dumanın bir iletişim aracı olabileceğini keşfetmişler ve bunu kullanmışlar. Peki günümüzde nasıl çocuklar? Artık o kadar çok iletişim aracımız var ki birbirimizle hemen iletişim kurabiliyoruz. Ama isterseniz önce bir sırayla gidelim. Neydi? Önce dumanlı iletişim aracını kullanmış insanlar. Sonra telgraf diye bir şey bulmuşlar ve bu şekilde iletişim kurmuşlar. Ondan sonra daktiloyu keşfetmişler ve yazıya dökmüşler her şeylerini. Bu şekilde birbirleriyle iletişim kurmayı öğrenmişler. Daha sonra telefon icat edilmiş çocuklar ve telefon artık günümüzde de çok iyi kullanılan bir iletişim aracı. Ama eskiden tabii ki bizim kullandığımız gibi telefonlar yoktu. Böyle kocaman kocaman telefonlar varmış. Sonra çocuklar fonograf diye bir şey bulmuşlar. Yani gramofon. Bununla da çocuklar nasıl kullanmışlar biliyor musunuz? Sesleri kayıt etmeye başlamışlar. Ve istedikleri zaman da bu sesleri, bu kayıtları açıp dinleyebilmişler. Yani daha çok müzik için kullanmışlar fonografı veya gramofonu. Daha sonra radyo keşfedilmiş çocuklar ve radyoyu birçok şeyde kullanmışlar. Ee, çok iyi bir iletişim aracı olmuş radyo. Daha sonra faks makinesini keşfetmişler ve anında bir şeyi fakslayabilmeyi öğrenmişler. Birbirlerine hemen istedikleri bir şeyi yazıya döküp fakslayarak göndermişler. Daha sonra çocuklar televizyon icat edilmiş. Ama bu televizyonlar şimdiki gibi televizyonlar değilmiş. Şimdi bizim evimizde olan televizyonlar nasıl? Çok ince, uzun değil mi bu televizyonlar? Ama eski televizyonlar nasılmış söyleyeyim mi?
Küçücükmüş ekranları ve arkaları kocamanmış. Eskiden böyle televizyonlar kullanmış insanlar. Daha sonra teknoloji geliştikçe televizyonlarımız incecik olmuş. Bu da bir iletişim aracı olmuş çocuklar eskiden insanlar için. Televizyondan sonra bilgisayarlar icat edilmiş. Ondan sonra cep telefonları icat edilmiş. Şu anki cep telefonlarımızı görüyorsunuz değil mi çocuklar? Bir avucumuzun içine sığıyor ve her şeyi yapabiliyoruz. Herkesle iletişim kurabiliyoruz. Anında istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Daha sonra bilgisayar icat edilmiş ama internet yokmuş. Sonra internet icat edilmiş. Ve internet günümüzde de kullandığımız en muhteşem iletişim aracı çocuklar. Ardından da sosyal medyalar kurulmuş ve istediğimiz an, istediğimiz herkesle, sevdiklerimizle, çok çok uzaktaki insanlarla bile bu cep telefonları, bu internet ve sosyal medya sayesinde anında iletişim kurabiliyoruz. Peki çocuklar, bütün iletişim araçlarını size anlattım. Hiç duymadığınız, bilmediğiniz iletişim araçları varsa, ki eminim vardı, isterseniz bunları ailenizle araştırabilirsiniz. Ama biz bugün sizinle telefon faaliyeti yapalım mı? Çok seveceğinizi düşünüyorum. Ben sizler için telefon kalıpları çıkardım ve kestim onları. Daha sonra bunları renkli kartonlarıma çizip kestim. Şu şekilde. Ve ortasına rakamları yazmak için bir daire kestim. Daha sonra bunların hepsini bir A dört kağıdına yapıştırmayı düşünüyorum. Bunları yapmak için de bir yapıştırıcıya ihtiyacım var. Kesmek için makasa, çizmek için kalemlere ihtiyacım var. Siz de bunları hazır ettiyseniz, isterseniz nasıl yapacağımı hemen anlatmaya başlayabilirim. Evet çocuklar, daha önceden sizler için hazırlamış olduğum, kestiğim parçaları hemen A dört kağıdıma yapıştırma işlemine geçmek istiyorum. Sizlere de hemen sonucunu göstermek istiyorum.
Sizler de evinizde olan herhangi bir malzemeyle etkinliğinizi kolayca yapabilirsiniz çocuklar. Böyle kartonlarınız yoksa bile eminim A dört kağıdı hepinizde vardır. Yani bu beyaz kağıt. Bunları da istediğiniz gibi rengarenk boyayıp ondan sonra bir büyüğünüzün yardımıyla size telefon şeklini kesmelerini, çizmelerini isteyebilirsiniz. Bu şekilde hemen yapıştırdım ve daha sonra ortasına bu sarı kağıt kartonumu yapıştırıyorum ki üstlerine rakamlarını güzelce yazabileyim. Bunun için kalın bir kalem kullanıyorum. Hemen rakamlarımı yazıyorum. Bu şekilde rakamlarımı yazdım. Ve tabii ki çocuklar telefonumun tellerini unutmuyorum. Yani kablosunu. Bu şekilde de kalem yardımıyla kablosunu çizmiş oldum. Sizler de isterseniz evinizde olan artık materyalleri kullanarak e, kablosunu oluşturabilirsiniz. Mesela bir ip kullanabilirsiniz kalın iplerden veya şöniliniz varsa şönil kullanabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz. Hayal gücü size kalmış. Benim telefonum bu şekilde. Evet çocuklar, Bugünkü iletişim araçlarından telefonu yaptık. Dediğim gibi diğer iletişim araçlarını da isterseniz araştırıp öğrenebilirsiniz. Gerçekten çok ilginç bilgiler öğreneceksiniz. Bu haftaki uzaktan eğitim videomuzun konusu bu kadardı çocuklar. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.